Merhaba arkadaşlar, ben Burak, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz gördüğünüz gibi. Arkadaşlar en son ne yapmıştık? Hemen buradan savaş gününden göstereyim arkadaşlar. En son gördüğünüz gibi burada maç da almıştık bir sürü böyle arkadaşlar. Bugün de ne yapacağız? Yeniden kasmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar bu arada videodan sonra oynadım ve El Primo'yu tam bir kupalık alacak. Yani bir kupa sonra yirmi rütbe yapacağız. Şimdi şöyle bir hesap yaptım. Yanlış oldu bir de. Ama bu arada like atıp abone ol, abone olup bildirim açmayı unutmuyorsunuz. Ee, siz onları yaptığınızda içimdeki renkler pırı pırı geliyor. Biliyorsunuz ki karanlık taraf Carl geldi. Bu on bin elması satılıyor. Bir de biliyorsunuz ki şey var. Hmm, neydi onun adı? He, Şıklu. O Şıklu şimdi yani bir özel bir skin falan değil. Şimdi onu aldığımda ilk önce bana Lou gelir mi? Gel, gelebilir aslında. Ee, onunla ilgili bir uzmanımız var. Uzmanımızı çağıralım. Evet, küsmüş galiba. Neyse. Hemen abi gol vuruşu değil de hesaplaşma da alalım kardeş. Tamam. Güzel. Ee, burada hala abone olmayan varsa abone olsun arkadaşlar. O. Her geldiğimizde de harita değişiyor. Vay vay vay. Şurada Bibi var abi, onu gördüm. Şimdi El Primo'ya tam tam bizim e, en fazla en az yani en kötü e, üçüncü olmamız lazım arkadaşlar. O yüzden dikkatli oynamamız lazım. Aha. Lan Rico. Dur dur, onu kırma, onu kırma. Dur dur, gel buraya. Gel buraya. İşte bu. Geber. Senin yerin cehennemde, çok yaşamıştın zaten. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Gel buraya. Güzel, bu gitti. Ay, yükü alamayacaktım. Dur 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 dur. Şu robotu öldürdüğümüzde arkadaşlar içinden üç yük çıkıyor. Tam üç yük bu arada. Hiç iki mi iki değil. Gel lan buraya. Evet, altı kişi kaldı. Gel buraya. Tamam. Kaç yük olduk? sekiz. Ee, güzel gidiyoruz abi. Ortada bir bull görmüştüm. Aynen doğru görmüşüm. O gidiyor. Lan seni gidi seni. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Benim burada olduğumu bilmiyor galiba. Neredesin? Ananın. Dur dur dur. Bismillahirrahmanirrahim. Git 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 git. Dur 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 dur. Hemen. Hemen bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Dur dur dur. Şu bir, bir gelsin şuraya bir. Orada bir Byron var galiba. Hayır, Rico varmış. Gel lan buraya. Şu gelse de onu indirsem. Eee, za X D üç bin. Hmm, za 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 za. Şuna robotu hemen alalım arkadaşlar. Gel buraya gel. Yumruk manyağı yaptım robotu be. on iki yük olduk. Hiç ki hiçbir Bull, Bibi falan bize teşvik edemez arkadaşlar. Çünkü ananın abi hareket edemedim ya. Neyse, sırtımı kaşıyordum, hareket edemedim. Oo! Evet güzel. Zaten en fazla da dördüncü olmamız da lazımdı. yirmi rütbelik bir El Primo'muz oldu artık.
Şöyle evet, bin doksan e, yıldız Spart, Star Points'imiz oldu. Alabiliyoruz mu lan bunu? Hayır, elmas. Nasıl lan? He, bunlar on bin on bin, ben mal mıyım ya? Deli miyim ben? Neyim artık? Dur kanka, sen niye davet edilmiyorsun? Neyse. Arkadaşlar e, Primo ile işimiz bitti. Şimdi yine Surge'ümüzle gireceğiz arkadaşlar. Bu arada yeni bir etkinlik gelmiş. Büyük onun. Büyük oyun yanan kibrit. Onu sonra girerim ya. Bu arada arkadaşlar yirmi abone olduğumuzda canlı yayın yapacağım. Sizi de bekliyorum. Pem, Pem. Hayır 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 hayır. Lan bu ne? Dur şu yükü kırsam mı acaba? Şimdi bu atağa geçer abi. Öldürebilirdi ama öldüremedi. Çünkü yaptık. Aha Byron gel lan buraya. Spike yapmış bir de adını. Acaba Spike yapınca Byron çıkıyor mu adımız? Adımız Spike yapınca Byron çıkıyor mu? Lan! Öldürürüm bak. Bak benim babam polis. Öldürürüm seni. Gel oğlum, zaten zehir fırlatıyorsun. Gelsene ya. Böyle iş olamaz ya. Bak neyse biz bu bırakalım bu akılsızı. Sinir oldum sana. Eh! Ultimi hiç ateş etmemişim lan. Dur kaç kaç kaç. Şuraya gir, şuraya gir, şuraya gir. Burada olduğumu bilmiyor. bilmiyor. Şimdi burada olduğumu bilmiyor abi. Umarım ölmezsin. Gelirsin. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Ah Penny gel lan Penny. Penny, Penny, Penny. Lan Penny gelsene. Ulti atma, ulti atma, ulti atma. Ananın. Dur. Hayır, gel buraya. Yanıma gel, yanıma gel. Ama ben sana yanıma gel dedim. Sen güzel laftan anlamıyorsun. Yanına gelecektim. Ben de sana şöyle bir ateş edecektim. Öldürecektim. Hayır, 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 hayır. Dur, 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 dur. Ananın. Abi bir yürü git bir ya. Bir robot çıktı başımıza. Neyse arkadaşlar. Tabii El Primo. Lan! Hayır, hayır, hayır. Oh Allah'ım kurtardım. Altı canla yaşıyorum. Bir tane daha vursaydı giderdik. Hayır. Oğlum bir git ya. Bir rahat bırakın. Bir dokuz yük ne zaman oldun sen Spike? Hayır. Hayır hayır kaç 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 kaç. Aha gözümü kırpamıyorum la. Şöyle bir seviye atla kardeş. Gel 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 gel. Bak geri zekalı şimdi robot peşinde ama bu bu değil. Birinci olduk abi ve on kupa. Güzel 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 güzel. Evet kaç jeton geliyor lan? Ha, altmış sekiz.
Şu an bir gün yirmi saat sonra şey olacakmış abi. Bir şu modda bir arkadaşlar bir şey yapalım. Yani büyük oyunda boss olacak mıyım? Ha, Edgar. İki tane şey var lan. Ya abi siz ne yapıyorsunuz? Birisi mi? Yuh artık ya. Gerçekten adamlar Brawl Pass etkinleştirmiş. Adamlar hile açmış. Hile. Kesin şurada. Yok burada değil. Gel lan buraya. Ay hayır hayır. Surge. Gittik. G G olduk arkadaşlar. Zaten çok mu yani oynamak istemiyorum ya. Eskiden eğlenceliydi. Gel lan buraya. Ha tamam tamam tamam. Lou'nun ultisi çok işe yaradı. Kan gibi can gidiyor, görüyor musunuz? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Herkes de seviye atlıyor anasını satayım. Adam A F K kaldı şoktan. İki tane son seviyelik Surge var burada. Hiç bence şansın yok Edgar'cım. Kötü çocuk seni. Kötü çocuk. Sen Byron'un düşmanı mısın ha? Benim arkadaşımın düşmanı asla olamazsın. İşte bu. İşte bu. Yes. Ben niye en aşağıdayım kardeş? Oo, yüz jeton. Güzel, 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 güzel. Buraya geliyor mu? Geldi. Ne geldi abi? Ama hiçbir şey gelmeyecek büyük ihtimal. Ne geliyor? Hiçbir şey. Değil mi? Demedim mi? Demedim mi? Allah kahretsin. Güzel. Bir barbar kral bul mu da alsam lan? Lan? Abi biz nane alalım dünkü gibi arkadaşlar. Ve bak şu haritada kupa kasılıyor. Şu troll map'te e, kupa kasabiliyorsaydık girecektim ama artık kupa kasılmıyor. Taş taşkını gireceğim abi, ben Nani ile gireceğim. Nani! Oha. Evet. Oha ya abi ortada bir sürü yük var ama Supercell'ciyim, ne yapıyorsun ya? Dur. Ricochet. Hop bir dakika. O yükü sana salmam kardeşim. Nani de diyor o yükü salmaz. O yükü de sal. O yükü bana kırsaydın kardeş. Dur arkadaş olacak mı acaba? Yani ben bunda bir hainlik görüyorum ben. Dur ortada biri var mı? Poco varmış. Dur lan oha! Güçlenmiş Poco. Hayır ya abi nasıl yenilirim ya? Neyse sağlık olsun. Hadi mal gibi oraya gittik ya. O biraz sinir oldum ben ona. Bir dakika. Ee, beş yüz jeton veriyormuş abi. O yüzden ben bir gol vuruşuna gireyim. Kupada düştük ya. Öf. Niye böyle oluyor? Oha. Adamın aksesuarı var abi, dikkat edin. Üstünüze bom diye gelip öldürebilir. Dikkat et. Dikkat et. Girme oraya. Orada mı lan? Ha, ölmüş. Şuradan bir şekil yapabilir miyim? Hadi be, var ya saniyeyle. Ya, Frank'ın ultisi boşa gitti. Onu dondurdu ama yetmedi. Tamam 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 dondurdu dondurdu dondurdu. Geber bakalım. Şunu zaten şu Barley hiçbir şey yapamaz. Hayır lan oğlum, şekil yapayım dedim, hiçbir şey almayayım diye. Yani hasar almayayım diye şekil yapayım dedim, olmadı anasını satayım. Hayır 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 hayır. Nereden geliyor? Şuradan. Şurayı bir pus abi. Pustum buraya, bekliyorum. Ha. <laughs> Ya biz de pusuyoruz, bekliyoruz ya. Tamam. Devam edelim. Hop hop. Şekilsin. Hayır. Hayır. Fırlat. Lan. Lan nasıl olmadı? Lan. Ne gerizekalı bir adamım ben ya. Dur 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 oğlum, tamam abisin abisin abisin, yürü git ya. Şurada bir can doldur. Tamam abi. Can geldi, güzel. Gelin lan buraya, intikamınız olacağım. Üzgün emoji attım ama intikamınız olacağım. Yalnız kurt otuz dokuz gol attı. Güzel. beş yüz ee, şey aldık. Jeton. Siz evet desiniz, ben hayır derim oğlum. Bir beş yüz jetonumu alayım, ondan sonra gelirim. Yaşlı kurt musun? Güzel, burada geldi. Bu ne? Savaş kutusu. Ne çıktı? Hiçbir şey. Çok da alışmışız bize bir şey çıkmasından. Niye gelmiyorsun lan? Neyse. Ne oynayalım arkadaşlar? Burada yorumlara yazmayı unutmayın. Sizin en sevdiğiniz karakter ne? Benim en sevdiğim karakter Surge ve çıkarttık. Surge oynayacağız tabii ki de ve Mortis değil oğlum, Surge. Şu tamam. E, büyük oyunda aldık lan, oyun bug'da. Heh. Oha, Emz büyük. İki tane Surge var yine. Var ya Surge'le bir büyük olsam, bir boss olsam var ya, öf ne sarar be. Body. Body'nin anlamı arkadaşlar ceset.
Hmm. Abi sıksanıza, hiç vuramadık. Hayır hayır, zehir verme, zehir verme ya. Şu Byron ne işe yarıyor? Harbiden Byron'u çıkartıyorsunuz ama ne işinize yarıyor kardeşler? Havanızı mı atıyorsunuz? Bir dikkat et. Ha, orada mı değil mi? Dur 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 dur. Abi herkes alıyor ama. Ah, çok kızdım şu an. Hayır bak, sakın boşa atma o iksiri. Dikkat, oraya at. Adamsın Byron. Hmm. Evet, ikinci seviyelik Surge olduk. Ses geliyor. Hayır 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 hayır. Hayır, beni öldüremezsin. Hayır, ultisi de olmuş. Oğlum, oğlum görmedim lan. Surge de ağlayıp duruyor oğlum, bu ne? Şu etleri bir kıralım, kemikleri. Evet evet, güzel güzel götürüyoruz götürüyoruz hadi ya abi. Alıp duruyor ya. Öf, bir boss olsam zaten. Büyüğün anlamı ne? Big değil mi? Aynen. Lan internet kasıyor bak ya. Öf. Aha, oyun bu bak da. Ne güzel seviniyor kaybettiğimiz için. Tabii kupa düşmüyoruz, bir şey yapmıyoruz. Güzel. Hiçbir kupa alamadık zaten. Bir big olsam, yani büyük olsam güzel. Oyun bug'da. Heh, girdi. Boss ben olayım ya. Lütfen bakmıyorum, bakmıyorum. Ya abi yine mi ben değilim ya? Of. Ben olmak istiyorum. Utandırma bizi Supercell şunu oynadığımıza. Klon yaptı. Şurada mı? Evet orada. <clears throat> Poco olmuş lan. Gel lan buraya. Kaça kaça oynayamaz. Dövüşe dövüşe oynanır. Brawl Stars'ın amacı bu. Dur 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 dur. üç seviye Surge'üm artık. dört olmam lazım. Dur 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 dur. Geri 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 geri. Daryl ultini at oraya, ona gidebilirsin.
Ya abi böyle iş olamaz ya. Abi bir kırk dokuza düşüremediniz bir Poco ya. Bir Poco Poco. Şurada pussam mı acaba, gelse de öldürsem. Ya lan! Hayır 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 hayır. Öleceğim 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 öleceğim. Dur dur, yardım, yardım et bana bir Poco. Ama ultisini attığında. Dur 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 dur. Vur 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 vur. Hadi son. Ya son seviyeydim. Hadi alırsınız alırsınız. Abi alırsınız hadi ya. Niye böyle yapıyorsunuz siz? Hadi lütfen. Hadi o Daryl alabilirdi. Lan internet G G ya. Of. Ha ne güzel ya. Ne güzel internet G G ya. Of. Ya abi. Ya ah! Ya abi niye? Neyse boş ver, sinirlenmeyeceğim. Ağlamayacağım. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna şu anda ekranda. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. Kendinize iyi bakın.